Çok fazla konuşmayan birisiyim konserlerde ama bu aralar özellikle biz rock müzisyenleri için zor geçiyor. Çünkü yazdığımız parçalar zaten bu dönemleri anlatan, belki sürekli yaşadığımız şeylerin ardından bazı parçalar yazıyoruz ama böyle zamanlarda da çocuklar için böyle parçaları söylemek, özellikle iki tane baba var grupta, bizim için zor oluyor, gözlerimiz doluyor söylerken. Çok uzatmadan şunu söyleyeceğim, bunu da çok samimi düşünüyorum. Bizim neslimiz çok güzel parçalar yaptı, çok güzel şeyler yazdık. Bizden önceki nesiller de onlardan bayrağı alarak. Ama biz ne yazık ki görüyoruz ki bir şeyi değiştirememişiz. Umarım siz arkadaşlar çok yakın bir zamanda, belki de biraz daha zaman alacak ama siz değiştireceksiniz bazı şeyleri. Bu savaşları durdurmak için eminim akıllıca fikirler ortaya atacaksınız diye inanıyorum. Ya bunu ummaktan başka da bir şansımız yok. Yoksa yani kendimizi kapatıp depresyona girecek halimiz de yok. Yapmamalıyız bunu.
Abi telefonumu al lütfen abi.
Şimdi benim büyük dedemin bir şiirine bestelediğimiz ikinci manga parçası.
El aman.
El Aman.
El aman.